Selamünaleyküm değerli ahşap tutkunları, değerli arkadaşlar. Vay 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 vay. Servet Levent Gündüz S L G ahşap ustası neler koymuş ortaya, neler yapmış ya. Yapmış arkadaş. Evet, çekim alanımızı durdurup beyaz ışığımızı açalım. Arkadaş emek çekmiş, kenarında torna işleme detaylar yerleştirmiş köşelerine. Alt çerçeve ve üst çerçevenin orta kısımlarına çıkıntı yapmış. Bu daha bir kendini ön plana çıkartıp daha güçlü ve sağlam gösteriyor sandığımızı. Şöyle bir içini açalım. Yine bunda da farklı bir klips. Yani sandıklar tasarım olarak farklılık arz ediyor. Birbirine benzeyenlere dahi farklı klipsler, farklı açma kapatma kolları atmaya çalışıyorum. Şurada bir kırık görüyorsunuz. Kırık mı? Evet, kırık. Kırık ama ee, o çivi tutkalla yapıştıktan sonra, ki çivi tutkal e, onu bütünleştirir, hiç kırılmamış gibi yapar. Yapıştıktan sonra üzerine epoksi kaplama yapıldığı için burası önceki sağlamlığından hiçbir şey kaybetmedi. Sadece orada bir iz gözüküyor deyip kendimizi ise hakikaten öyle yani. Sandığımız vay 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 vay. Bunun içerisine ne konulur ya, ne konulur. Kıvrımlı altın yıldız kadife kumaş ile kaplamışız. Gizemli ve esrarengiz bir görünüm ortaya çıkmış. Evet. Şu kenardaki sütunları yapmak tornada hakikaten vakit harcıyor. Hmm, yani her sandığa atamıyorum şunlardan. Yaptığımız zaman da tabii ki sandık kendisini gösteriyor. Çok hoş oluyor. Bunun da klipsi böyle. Değerli arkadaşlar, bu sandıkla ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı videonun altına eklerseniz çok mutlu mesut edersiniz. Her birinize çok gönül dolusu, gönülden böyle dolu dolu selamlarımı sunar. Bu videoma da son vermek isterim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.